Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Şu anda indim. San Martin diye bir yere indim. Ama hemen mermi sesleri. Aman mermi sesi çıkmazsa şaşarım. Arkadaşlar 3 numarayı kurtarmaya gidiyorum.
Beni bayılttım.
Yalnız sessiz.
Gene beni alın buradan.
Arkadaşlar şu anda 3 numarayı kurtarıyoruz. 1 numara öldü. 3 numara seni kurtarmaya geliyorum. Bekle bekle geldim. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdüm. Bana sal. Beyler şu anda videodayım. Sessiz olur muyuz? Arkadaşlar şu anda saldırıyorlar. Bayağı kişi var burada. Öyle böyle kişi yok. Hop hop hop. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün elemanları kesiyorum. Arkadaşlar şu anda 3 numara bayıldı. Nerede adam? Nerede arkadaş? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bizimkileri alıyorlar da. Geliyor adam. Arkadaşlar. 3 3 yavaşla. Oğlum bütün herkesi ben korudum ya. Bu ne? 6 kişi kestim şurada. Bir de can eksi yedi.
Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz. Bütün herkesi ben kurtardım. Geldi AK ile öldürdü. Öldürdün mü 4? Diyeceğim de öldürmedim. Kanka gel beni kurtar. 3 3 3 3 3 3 3. Beni kurtarsana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 numara kaçıyor. 3 gel. 3 3 çıktım dışarı, gel çabuk. 3 numara. Arkadaşlar şu anda 3 numara gelmezse ölünce rapor edeceğim 3 numarayı izleyip. 3. Oğlum senin rapor... Oğlum ben seni yetişebiliyor muyum saf gibi? Arkadaşlar şunu gördüğünüz gibi salakları oynamak sevmiyorum. 4 numara. 3 numara inşallah geberirsin oyunda. 3 gel kurtar. Gelin öldürün. Niye ben seni kurtardıysam? Niye ben niye kurtarıyorum ki 3 numara? Gelseniz. Düşmanlar. Saat 175 yönünde 3 numara diye bir adam var. Onu gidip öldürürseniz size 100.000 TL veririm. Oyun parası. Rapor et. Zayıf bağlantı. Zayıf bağlantı. Ah, sen şimdi bir ay oyunu oynayamıyorsun, göreyim ben. Arkadaşlar sinir oldum. Adam geliyor, biz kurtarıyoruz. Gel sen kurtarma bizi. Bu nasıl mantık ya? Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Ve görüşürüz. Yorum atmayı.